Zeynep abla tanıyor musun sen?
Tanıyorum tabii.
Konuştuklarınızın hepsi kaydoluyor. Anlatın
Öyle mi?
Ben çok severim.
bakayım hadi ha.
<laughs> Erkan niye öyle diyorsun sen şimdi?
<laughs> Şu anda kış.
Zeynep abla mı? Az değil, az namussuz değil o.
Bugün ocağın beşi. Burası İmişehir vilayeti.
Vilayette mi? <laughs>
Bizim hatun tabii oğlum vilayet, İmişehir vilayeti.
Lan lan İmişehir mahallesi köydü.
Rahmetli babam öyle derdi oğlum, bilmiyor musun sen İmişehir vilayeti diye?
Ha, İmişehir vilayeti.
Beril dikkat et düşersin bak.
Ben de valiyi göstersene. Valiyi göster valiyi.
Ha? Ha, bu da İmişehir valisi.
Valiyi göster.
Yanındaki de kaymakam.
Yok lan korucu. <laughs>
<laughs> Ha, şu anda Zeynep ablanın evinin verandasındayız. Kahve içiyoruz. Benim eşek kızım da oralarda öyle kendi başına. Var işte kızım, kar olmaz mı?
<laughs> Beğenmedi.
Ha, at oraya yere kendini kızım.
<laughs>
Şu geri doğru, geri doğru kızım.
Yuvarlan. Şebnem. Şöyle yuvarlan. Şebnem nereden çıktı?
Nereye gidiyorsun? Beril nereye?
O tarafı daha çok kar.
Orada sağ çok kar var.
Ha, karın olduğu yere mi gidiyorsun?
Nerede fincan bak.
Sıçan mı var lan bunun içinde?
<coughs> Zeynep abla, senin kuşlar evin çatısına şey yapmış, yuva kurmuş vallahi billahi.
Ha? Gideceğiz mi? Gideriz ya.
Şimdi var ya ne olacak biliyor musun? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yaprak bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi amcaoğlu?
Söyle.
Bak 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 bak.
Ben sana bakıyorum ha.
Sene kaç? iki bin sekiz. Bu tarihi, bu tarihi hiç unutma. iki bin sekiz. iki bin on, iki bin on bir yılında şu gördüğün alanlar her yer bina olacak. Bu köyün özelliği bozuldu.
Diyorsun.
Bitti artık.
Zaksto yani.
Ha. Ondan da olur. Bir de avopumuz mu orada?
Evet, orada oynayabilirsin. Sopa da var orada elinde senin, öyle mi?
Balık tutmaya mı götüreceğim onları abi?
Sakla oraya hadi onu. He?
Baksana kırmızı.
Burada sabunun etrafına orada görüyorum.
He. Evet.
O zaman daha büyük.
Hadi sen gel azıcık da buraya çok rüzgar esiyor, üşüme biraz. Hadi gel.
Burada
He.
çimenlerin altına.
Evet, sakla işte oraya hadi. Evet.
Nereye koydum ben göremiyorum sopayı.
Sakladık, siz görmeyin diye sakladık ya zaten.
Göremiyorum ki.
Bence onu orada bıraktı geldi galiba. Elinde bir şey vardı değil mi?
Göremiyorsun sen. Ben de mi göremiyorum?
Yok.
Neyi ya?
Sopa vardı elinde.
Ne sopası ya?
Vardı da nerede gitti?
Hani nerede sopa?
İşte yok onu diyorum.
Şu şurada demin elindeydi. Ben gördüm.
Şşş, fıstıkım.
Ayağının altındaymış. Basıyormuş. Kandırdın şimdi.
Aa, oradaymış sopa ya. Görmemişiz biz. Hay Allah.